Takip edene bol kaşkolu veriyorum. Sesim gitti. İnsanlar PSP falan veriyor ama ben fakirim. Bak bu da kafana takılıyor.
Zeynep araba kullanırken çok dikkatimi dağıtıyorsun ya.
Ama aşkım hep yola bakıyorsun, hiç bana bakmıyorsun. Yapacak bir şey yok. Yanlış. Bu da yanlış. Ya ben dansöz mü olsam, McDonald's'ta mı çalışsam? Kızım sen bana güven, sana bayılacak. Makyaj yok. Bu pantolon. Emin misin? Yeni bir sevgili buldun. O çocuk benim olacak. <laughs> X artı 6. Hocam o 8 olacak. Hayır Zeynep 6. Anne ben çıkıyorum. Kiminle? Nereye? Ne yapacaksınız? İçki, sigara, uyuşturucu. Mükemmelsin, vazgeçtim anne. Mükemmel. Bir ısırık alabilir miyim? Ay tatlım afiyet olsun. Kökünü çürüttü dana. Zeynep ayrılmak istiyorum. Künefe. Ne? Acaba Ebola Türkiye'ye gelecek mi? Ne diyorsun kızım? Spiderman. Psst. TEGV'a girecek olan tüm arkadaşlarıma başarılar dilerim ve sizin sayenizde okulumuz tatil olduğu yüzden çok teşekkür ederim. Bir sus. Tamam. Niye bu kadar hareketlisin? Çok malsın. Duyamıyorum. Çocuğa tokat attım. <laughs> Dedik ya. Hepiniz öyleyim istiyorsunuz değil mi? Hepiniz. Ben biliyorum. Babişkom çıkıyorum. Kiminle çıkıyorsun? Yo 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 dışarı. Erkek var mı? Erkek. Erkek.
Allah'ım lütfen sevmediğim insanlara Ebola virüsünü bulaştır. Bir de 5 milyon dolar ver. Bir de lama. Lama çok tatlı.
Evet çocuklar, yarına 5'li soru yapılacak, yapmayan gelmesin. Hocam hani biz de insanız. İyiliğiniz için. İyilikmiş, bırak ya. Hoşlandığın çocuk seni beğeniyormuş. Of bana ne?
Mario!
Hani annen senden daha güzel olur ya. İşte o zaman hayattan nefret edersin. Niye doğurdun beni? Beni indir, indir, indir.
Zeynep, bugün öğretmenim beni aradı.
Efendim? Bir şey mi yapmışım? Çıkıyoruz. Zeynep senin hiç arkadaşın yok mu? Olmaz olur mu? Bak bu Cansu, bu Kerem. Her gün birlikte uyuyoruz. Beni hiç yalnız bırakmıyorlar. Yavrum sen Google mısın? Çünkü aradığım her şey sende var. Hayır Tontiş ama araba motorun olabilirim. Beyefendi yanlış oldu ben. Diyelim önünde osurdu. Ne yaparsın? Zeynep onun osuru çok güzel kokuyor. Şaka mı? Bir koklasan. Sen de gittin. Şakira bugün ne yaptın? Efendim? Tamam anladım. Okul nasıldı? Ders. Başka? Bu kadar. Aşkım ormanda ayakkabılarını bağlamamalıydın. Ya Allah aşkım özür dilerim. Evet evet hiç sorun yok, iyi bakıyorum. Doğru teyze yani ben ne yapacağımı bilemiyorum. Aşağıda... Doğruluk mu cesaret mi? Doğruluk. Takip edeni takip ediyor musun? Ne? Kokuna bayılıyorum Aleyna. Sapık mı seni bırakma.
Ben bu kadar topladım. Ben bu kadar topladım. Sen ne kadar topladın?
Çikolata.
Ben yiyeceğim.
Ya niye arkasından konuşuyorsun abi? Niye arkasından? Yüzüne söyle, zaten sevmiyorsun. Ne kaybedeceksin ki? Lütfen. Bu Vine çekiyorum çünkü hayatımda ilk defa bir şeye benzediğimi düşünüyorum. Zor oldu. Çok uğraştım. Ama başardım.
Artık çok sıkıldım. Kim olursa olsun çıkacağım. Selam. Hangi burçsun? Akrep. Olmuyor. Abi yemek yiyorum yiyorum ama kilo alamıyorum diyenler. <laughs> Nereden başlamamı istersin, acıtmayacağım. Bu havayı sevmemin sadece bir sebebi var. O da güzel fizikli kızların artık havalı giyecek olması. Allah'ım onlara kimse bakmayacak. Bize de erkek kalacak. Anne beni etileri bıraksana. Hayır. Metrobüse gitsem bomba var. Metro? Bomba. İyi o zaman yürürüm. Bomba... Okulu özlemiş misin? Şimdi sorduğun soruyu bir daha düşün. Mantıklı mı, mantıksız mı diye. Hani böyle bir soru olabilir mi diye. Şapşal. Anne bir tane Vine fikri bulsana, çok komik olsun.
Ha, Vine fikirlerini ben bulayım, sen fenomen ol. Hadi lan.
Oo. Anne bana bayramlık ne alacaksın?
Kırmızı rugan pabuç.
Bu ne oğlum? Anne kaç ay oldu? 8. Ne? Ali anne ben seni niye bu kadar çok seviyorum? Yo para istemeyeceğim. Dışarıya çıkmak için izin de almayacağım ya.
Ya şey tamam. Ya 50 lira olur.
Günaydın. Nasılsın? Oha Berk bana yazdı. Ne? Sana mı yazdı? Pis! Senin derslerin nasıl tatlım? Vallahi Canan abla geçen 90 aldım. Ay Zeynep'in tam aksine çok akıllıymışsın sen. Git çalış. Madem kar yağınca okul tatil yapıyorlar, fırtınada da yapsınlar. Zayıf arkadaşlarım uçuyor. Ayşe bak şimdi anne pırtla, tamam mı?
Pırtlamak istemiyorum.
Pırtlama, daha komik oluyor. Daha komik olur Ayşe, şöyle pırtla. Türk milleti olarak bunu cevaplamamak da üstümüze yok. Ne yapıyorsun?
İyi sen, ben deyim, ne yapayım?
Adam bize ne yapıyorsun diyor.
Zeynep ne yapıyorsun?
Oğlum ezilmeyi bekliyorum. Okullar açılıyor. <laughs> Diş eti reklamlarında niye herkes böyle? <laughs> Dişlerim beyaz, herkesi gülümseyeceğim. Oğlum bu kız aslında merkeze gülüyor. Ha bu arada gelirken sigara paketini unutma, tamam mı?
Sigara.
Böreğini unutma. Anne! Börek, börek Ayşe, börek. Çocukluğumda öpüşme sahnesi çıktığında arkadaşlarım. Ben.
Onlar ne yapıyor ya öyle? Niye öyle?
Kanka hesap kaç geldi? Kanka 42 geldi. Ben 50 koydum, sen bana 200 vereceksin. Kesene bereket kardeş.
Kızım güneş kremini sür anne.
Saf şey, merak etme.
Neymiş? Anneler hep haklıymış.
Evet öyleler.
Yemek yaptım. Acıkmadım. Peki. Yemeyeceğim mi? Zeynep.
Of!
İyi akşamlar beyefendi. Ben Kemal alacaktım. Kimlik görmem lazım. 96'lıyım, göstermiyor muyum? <laughs> Anne bana 50 lira verir misin?
50. 50. Bu trafiğin amına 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 amına.
Sıkıldım, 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 sıkıldım. Biz neyiz? Ergen. Ne istiyoruz? Bilmiyoruz. Peki ne zaman? Şimdi! Aşkım Adriana Lima mı ben mi? Ya Adriana... Söyle söyle. Adriana kim ben? Tanıdık gelmedi. Ne yerim ya?
Ulan ne rüya gördüm ben? Çok manyaktı. Anneme anlatacağım ama hatırlamıyorum.
Tuzluk alır. 2 4 1 2 mal. Ha. 3 2 3 2 mal.
Ya ondan sonra... Ay, kırk ayak var bak, sakın öldürme. Önce Instagram'a resmini koymalıyım. Çok büyük. Sonra ne hali varsa görsün ama dur. Bu kıza ne olmuş? Bu çocuğu bıraktığımda çirkindi. Öğretmenler hala çok çirkin. Evet. Sen, ben çıkmalıyız. Beraber bebekler yapmalıyız. Bu şarkıyı söyledikten sonra bir daha aramadı. <laughs> Kardeşimin kumbarasında 300 lira var. Bayramda toplamış. Sen ne kadar topladın abla? 25. Anneannemlere gidip bu ne adalet diyeceğim. Bazen ne düşünüyorum? Acaba dünyadaki tüm insanlar gerizekalı mı yoksa sorun bende mi? Sonra fark ediyorum. Herkes gerizekalı. Ha, sorun bende. Eğer söyleyeceğiniz güzel bir şey yoksa hiç söylemeyin. Ama ben diyorum ki her kötü şeyi söyleyin. Çünkü... Peki evde boş boş duracak mısın tatlı şey? Hayır aşkım, Arçelik Arçelik. Alo? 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 Baba arkadaşlarla olacağız. Belki gece gelmem. Git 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 git. Anne ben çıkıyorum. Eğer bir dakika geç kalırsan gebertirim. Uğur abi şimdi çok güzel bir çekin. Mahsus'tan kaza yapıyormuşuz.
Tamam.
Diyelim tanımadığımız bir resim çekiniyor ve arkada biz çıkıyoruz böyle çerçevenin yanında. Ve sonsuza kadar resimlerinde kalıyoruz. Çok manyak. O loop denen şey bana bunu öğretti. 70 bin kişi izliyor. Sadece 120 kişi rewindliyor. Yani başarısızım. <laughs> Abla sen ne aldın karneden? Teşekkür sen. <laughs> Ben taktik. Normal kızlar. <laughs> Çok tatlısın, yerim seni ya. Ben. Yerim seni. Yarın matematik, fen ve biyoloji sınavı var.
Evet. Evet. Anladım.
Ben finallere çalışacağım. Az önce sınıftan tuvalete kullanacağım diye çıktım. Ama hocaya hangi tuvalete kullanacağımı söylemedim. O yüzden eve geldim. Allah'ım çok akıllıyım. Excuse me. Buyurun. Can you tell me a good place to eat Turkish food? Bak onu yapamam işte. Sonra tutup hep de çok şirindi.
Benimkisi de yaptı daha şirindi. En şirini benimkiydi.
Abi babama aramıza biraz mesafe koyalım dedim ve beni her zamanki gibi yanlış anladı. Hastalık için. Serumlar takıldı, iğneler yapıldı. Eksik olan bir şey var. Baba sevgisi. O da tamam. Zeynep şu çocuk seni kesiyor. O erkek artık benim bebeğim. Hadi bakalım. Ey çocuklar, yazınız nasıldı? Zeynep. Böyle işte yani.
I won't deny it, I'm a straight rider. You don't wanna fuck with me. Got the police.
Murat abi oruçlu musun?
Evet.
O zaman bugün seninle uğraşmak yok. Buruna tarak sokmak da yok. Şanslısın. Gülümsemeyin lütfen. Evet, somurtun, kulakları açın. Ve somurtun, somurtun, somurtun.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, aman aman.
En sonunda ben de dövme yaptırdım bu. Lotus Flower. Artık ben de böyle pozlar vereceğim. O değil de sakin olun. Ben de onu Tumblr'dan gördüm ama Vine'de görmediğim için remake yazmadım. O yüzden şşş.
Bitch what? Bitch what? Bitch what? Bitch what?
Merhaba. Ya dişlerim çok mu sarı çıkıyor Ayşe?
Gerçekte de öyle.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Yeter be, ne bu kızdan çektiğim zırt pırt zırt pırt vine mine mine bir şeyler karıştırıyor kendi kafasına göre.
Ya ben Murat abiyi çok seviyorum ya. Ne kadar iyi bir insana böyle uy bıcır.
Anne, ben evlatlık mıyım? Aşkım! Ayşe? Ayşe söyleyeceğim. Ayşe söyleyeceğim. Yoksa... Karpuz!
Anlayamazsın anne. Burnum motorun yaptığı dalga gibi köpürüp duruyor.
Ben anlıyorum. Zey ben geldim.
Bak bizim için ne aldım.
Süper güçlerim var. Ağzındaki ne Zeynep? Kaka çiğniyorum hocam. Duyamadım. Hemen çıkarıyorum. Bu ne? Neden? Hadi Vine çekelim Murat abi, çok komik bir şey yap.
Ya ne Vine'ı Zeynep, başlayacağım şimdi Vine'ına Vine'ına.
Neyse bu da komik, çok like alacağız.
Sen beni tanımazsın seferinde.
Madem hocalar sınavda çok iyi almamızı istiyor, neden sınav olurken bir şeyle yardım etmiyorlar? Hocam bu ne? Çalışsaydın.
Her şey güzel olacak.
Senle olunca.
Güzel söyledin.
Evet.
Çok sevdiğimden.
Bu şarkıyı kim söylüyor? Sıla. Bırak o söylesin.
Taş doğraydım taş.
Yalnız Emre bana geçen gün neler yazdı bir bilsen.
Yalnız Emre'yi seviyor.
Öyle mi? Orospu! Bilmiyordum! Bu selfie arkadan çıkar mısın? <laughs> Çıksana be!
Ay sus!
Abla, İbne ne demek?
Bir tatlı.
Anne, evde ibne kaldı mı, çok acıktım.
<laughs> Niye sevgilim yok? Diye bir ben çekecektim ama vazgeçtim. Daha çok genciz. Kimler başımıza gelecek? İçelim biz.
Zeynep!
Pardon. Onlardan. Bizde. Hadi anne yetiş bana.
Çok yoruldum.
Dün alkol komasına girdim. Ya benim ne işim var trafoda? Mart ayında daima adamda oluyorum.
Şu an seni seviyorum diye kapıdan girse ne yaparsın?
Hiçbir şey yapmam. Aslında. Benimki değil. Sizinki mi? Sizinki. Kesin sizin. Evet. Uludağ'da arkadaşlarım. Ne haber? Ha, ve ben. <laughs> Merhaba. Kuzenlerimle çok güzel vakit geçiriyorum. Biz nenemle akacağız.
80.
Hadi beni ailenle tanıştır aşkım. Gidelim yavrum. Bu annem. Aa, merhaba. Zeynep bir sene oldu, bayağı değişmişsin. <laughs> Böyle diyenlerden nefret ediyorum. Aa Çağla ne haber? Yemeği tişörtümle mi yiyorsun? Ne münasebet canım. Ne İstediğimiz.
Kişiliği yeter.
Bulduğumuz.
Götü karpuz gibi. Bacakları 3 metre. Memeleri büyük. Löp löp.
PlayStation'ımla. Vallahi düzenli bir ilişkimiz var. Her saat başı oynaşıyoruz. Kablosunu okşamamdan hoşlanıyor. Hele o tuşlar. Değmesin ellerimizi söyleyeceğiz Murat abiyle.
Ah ne zormuş.
Seninle uğraşmak.
Bitsin demek olacaktı.
Abla ne yaptın ya? Bir de gidiyorsun. Takdir aldım, takdir aldım.
İnek, inek, ineksiniz.
Sensin inek.
Sakin.
Oğlum kıza bak lan.
Ne haber tatlım? Gelsenize. Eğer follower sayım 50.000'e ulaşırsa size tespih koleksiyonumu göstereceğim. <laughs> Murat abi seninle ilgili her şeyi bilmek istiyorum.
Benim geçmişim seni ilgilendirmiyor Zeynep.
Ama Faruk artık ayrılmamız gerekiyor. Benim için çok vahşisin. Yani bitti bu kadar bitti. Arkadaş kalalım. Bismillah. Bu ne ya? Hanımefendi bağırsağınızı unutmuşsunuz. Bağırsak var tuvalet.
Oha.
Oğlum sakin ol. Başka çaremiz yok şu an. Kimle konuşuyorum ben? Oğlum yapma, oğlum yapma.
Oturduğumuz yerde.
<laughs> La la la. Koyunlarla konuşacağız. Pardon beyefendi. Diyen koyunu tanıyor musunuz acaba? Size diyorum. Ya Habibi.
Bekletme seni dünya dönüyorum.
Yabancılarda. Türklerde. Annemle yoldayken bir arabaya kızdığımızda. Tekerleklerini patlatırım lan senin.
Ananı
Ananın avradını ben de yap. Hindi kalabalığa gelince ne demiş? Söylesene.
Annen demiş.
Hayır tatlım bırak onu bırak bırak.